Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 14. bölüm setinden Ayşe'nin yeni fotosu geldi arkadaşlar. Oldukça yorgun görünen Ayşe takipçileri için gülümsemeyi de ihmal etmedi. Kalp Yarası ile ilgili tüm yeni haberleri kanalımda anında paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak yeni haberlerden ve bilgilerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.